Biz okula gittiğimizde çok az Türk ya da yabancı çocuklar vardı. Tabii ben çekimser böyle oturuyordum. Hani konuşamıyordum, dillerini bile bilmiyordum. Ben burada ikinci sınıftan ayrıldığım için okuma yazmasını biliyordum. Diğerlerine karşı biraz avantalı durumdaydım. Ondan biraz yırtıyordum ama geliyordu teneffüslerde çocuklar böyle saçlarımı tutuyordu. Sanki uzaylıymışım gibi. Hani böyle benim yüzümü falan kıpıyorlardı falan. Hani onlara yaşadım. Onlar hani iyi bir günler değildi. Hatta bir arkadaşım var, ressam şu anda. Bana bir fotoğraf getirdi ilkokul birinci sınıftan, Avusturya'dan. Yani o fotoğrafı ben gördüm. Yani dedim yani sen neler çekmişsin Celal dedim. Yani kendi kendime <laughs> orada acıdım biraz yani. Yani 15 yaşına kadar okula gittik. Okuldan sonra bir meslek dalına başladık. Orada başarılı olamadık. Ondan sonra gastronomi. Gastronomide de 22 yaşından sonra artık kendi işimizi kurduk. Küçük bir dükkanla, marketle yani. Onu devam ettirdik 4 sene. 4 seneden sonra restoranta döndük. Restorandan bara artık devam etti bu bizim hikayemiz. Başka bir şehire taşındık. Orada daha da başarılı oldum. Başarılı oldum ama gece işiydi. Biraz dedim herhalde yoruldum. Gece işinden vazgeçim. Bir restorantım vardı orada. Selamse'de çok güzel Alpların eteğinde, yani çok güzel de bir yerinde. Dedim yani biraz artık sakin, bir güzel otel gibi bir şey yapalım. Yani ondan sonra orada bir otel satın aldık. Küçük bir apart otel. Eşimle beraber orayı işletmeye başladık. Altında da iki tane dükkanı vardı. Biz buraya ne yapalım diye düşündük. Yani buraya hani değerlendirelim. Hadi apartmanları kiralıyoruz ama ondan sonra baktım Selamse'ye, o bölgeye baktım. Ne var hani ne yok, hani bir çeşitlilik ne yapabilirim diye. Dondurma olmadığını fark ettim. Hani İtalyan dondurma, İtalyan usulü dondurma olmadığını fark ettim. Bunu yapmak istedim. Zar zor ilk kursunu da İtalya'da yaptım. Hani birkaç kursu yaptım. Devamlı kurs yaptım. Bilmiyorum belki 7-8, hani sadece İtalya'da değil, Berlin'de yaptım, Viyana'da yaptım, Hamburg'da yaptım. Hamburg derken Almanya'da Dondurma Federasyonu kuruldu. Burada 22 tane üye var, kurucu üye. Onlardan birisi benim Almanya'da yani. Tek Avusturyalı ya da tek Türk diyebiliriz yani. Hani onu da yaptık. Ondan sonra biz dondurmada kendimiz bayağı memnunuz. Hep de yeni şeyler deniyoruz, geliştiriyoruz kendimizi ama Türk dondurma yapamaz diye bir algı vardı o zaman. Yani hani Türk belki demeyeyim, belki biraz daha değişik olur ama hani İtalyan olmayan dondurma yapamaz diye bir algı vardı. Ya aslında dedik bir yarışma gibi bir şey olsa da kendimizi bunlara karşı kanıtlasak da bir şey yapsak. Çünkü kendimizden eminim, yaptığım işten eminim. Hani ben de çok severek yiyorum dondurmamı. <laughs> Eşim de çok severek yiyor. Ondan sonra çıktı o zaman bir yarışma. İyi de bir yarışma çıktı. Orada bana dediler bir formül yaz bize gönder. Gönderdik formülü, yazdık. Hani ilgilerini çekti. Hani nasıl bir şey diye. Çünkü o tarzda bir dondurma hiç yapılmamıştı yani. Dediler Viyana'da, Parndorf'ta bu tarihte yarışmamız var, katıl. Oraya vardım. <laughs> O gün yani orada bizim de doğru düz konuşmuyorlardı bile. Yani hiç ciddiye de almıyorlardı bizi. Yani Toplam 3 gün sürdü. İlk günde hiç ciddiye de almıyorlardı. Soru soruyordum organize yapanlara, zar zor cevap alıyordum. Hani İtalyan hepsi. Ama ikinci gün dondurmayı müşterilere de sunduğumuzda bir de ben insanlarla <laughs> diyalogum çok iyi, hani konuşabiliyorum da, hani insanlara da sunabiliyorum. Güzel de dekorluyorum falan, böyle biraz şov da yapıyorum. Baktılar ya bu herhalde kötü değil. O zaman ilgilerini de çekmeye başladım. Yani aynı seviyeye geldik orada. İkinci gün yaptık, bitirdik. Ben tabii devamlı dondurma yapıyorum. Benim vitrin devamlı boşalıyor. Ben dondurma yaparken eşim <laughs> satıyor, sunuyor insanlara. Diğerlerinin dondurması gitmiyor. <laughs> Diğerlerinin dondurması gitmiyor. Geliyorlar, beni kucaklıyorlar falan, yani biraz şov falan yapıyoruz. O zaman dedim herhalde biz bu işi götüreceğiz ama ilk üçte yeter dedim. Önemli olan hani ilk üçe girmek burada. Hani en azından bu İtalyanlarla farkımız hani kalkar ortadan diye. Sıra geldi, herkesi söylüyorlar, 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 söylüyorlar. Benim küçücük kızım Semanur ağladı. Kafasını bana böyle dayadı. Hani birinci olamayız dedim. Hani ben hep diyordum yani hayal kırıklığına belki ilk üçe gireriz falan diye. Ondan sonra sunucu kadın dedi ki, isim dedi çok zor dedi. Hiç İtalyan ismi değil dedi. <laughs> Ben <laughs> isim dedi çok zor dedi. Tam da dedi en zor isim kazandı dedi. Ben bunu nasıl söyleyeceğim dedi. <laughs> Ben İtalyanca konuşuyor ama ben anlamıyorum, eşim çeviriyor. İçimde benim bir tabii bir heyecan, bir volkan patladı o zaman ama çocuklara yine söylemiyorum ben. Hani belki olur ya olmaz da heyecanları hani şey yapmayın, hani üzülmesinler diye. Ondan sonra tabii Celal Karaaslan dediğinde kazandık yani, bambaşka bir duygu oldu.
Peşi dünya şampiyonluğuna kadar gitti.
İkinci, hemen bir sene sonra hani insanlara ve de kendime de hani ispat etmek için bir daha katıldım. Ama bu sefer Ordu'nun fındığıyla katıldım. Hani bu normal, bu Piccolo değil, bununla katıldım.
Yok. Değil, öbürüyle. Ha.
Kavrulmuştu.
Evet, bu kavram.
O şeyde dünya şampiyonluğunda.
Dünya şampiyonluğunda soldaki.
<laughs>
Evet, bununla katıldım. Buna ama yaz sezonuydu. Hava çok sıcaktı. Sıcak havalarda bu fındıklı dondurmalar, çikolatalı dondurmalar biraz az talep görüyor. Önemli bir bölüm de orada gelen müşterilere sunmak, onların da oyuna almak yani. Ben bu dondurmaya ne yapayım dedim, ne yapayım? Tam kiraz zamanıydı. Biraz kiraz kattım. Bir de baktım nerede bu, hani böyle bir açık alanda, insanların gezdiği yerde çocuklar olabilir. Çocuklar için biraz çikolata kattım dondurmanın içine ekstra. Ya erkekler de olur. Ne yapayım buna? Biraz da bu fındığın kırılmış şekilde erkeklere hani biraz çiğnesinler falan gibisine. Herkesten biraz bir ortak bir şey yapmaya çalıştım. Oldu. Çok güzel oldu. Bu fındıkla %33 oyu biz aldık. 19 yarışmacıdan. İkinci %12 aldı.
Açık ara. <laughs>
Üçüncü %11 gibi bir şey aldı. O diğer kalanlar da artık diğerlerine paylaşıldı, bilmiyorum onları.